Hepinize merhabalar arkadaşlar. Oyun Günlüğüm kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle birlikte kinetik kum oynayacağız. Kapı çaldı, ben hemen bakayım. Al. Barbie gelmiş. Arkadaşlar, lol bebeği gördünüz mü? Odasını toplamamak için saklandı. Henüz görmedik ama görürsek sana haber veririz Barbie. Tamam o zaman ben gideyim. Arkadaşlar, ben kinetik kumu buraya aldım. Rahatlıkla oynayabiliriz. Aa, küçük yaramazımız buradaymış. Sen neden odanı toplamadın? Özür dilerim. Hadi o zaman eve git. Annen seni çok merak etti. Tamam. Hadi arkadaşlar. Lol bebek gittiğine göre kinetik kumlarımızı yapabiliriz. Arkadaşlar, hangi kalıp güzel ona bakayım ilk. Bu güzel. Ve bu güzel. Kinetik kumumuzda bir sürü yer var. Başka daha kalıp alalım. Bunu alalım. Tamam. Biraz büyük olduğu için öbür yerlere sığmadı. Şimdi arkadaşlar açalım. Ağacımızı düzenleştirelim ve buraya koyalım hemen çiçeğini. Arkadaşlar, bu kalıpların hepsi sizin için arkadaşlar. Sevdiğim için yaptım. Gördüğünüz gibi bu çiçeği hepinize yaptım. Ve bu yıldızı da sizin için yaptım. Tamam arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.